Kızım hadi aç kapıyı konuşalım yavrum. Aç. Aşkım kızım aç kapıyı konuşalım, olmaz böyle bak.
Baba git başımdan diyorum. Anlamıyor musun? Rahat bırakın artık beni ya.
Ne oldu? Açmıyor değil mi?
Ben istesem açarım bu kapıyı da. Yani.
Eminim. Eminim. Her şeyi sen biliyorsun zaten. Şu evdeki her şeyi bilen kişi sensin. Şimdi ben sana böyle her şeyi bilen olarak sorabilir miyim? Bu durumu nasıl düzelteceğiz? Ha? Melis'i nasıl eski haline getireceğiz? Bir söyler misin?
Melis kocaman kız. Alacağız insan gibi karşımıza oturacağız, anlatacağız. O da bize hak verecek.
Bize. Ha. Yani bize derken beni hiç katma bu işin içine. Çünkü boşanmak isteyen sensin. O yüzden de Melis'e her şeyi sen kendin anlatacaksın. Ben asla konuşmayacağım bu konuyu.
Boşanmak isteyen benim, sen değilsin. Ne anlatılacaksa da kızıma ben anlatacağım, tamam mı? Sen hiç karışma.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen sakın bu konulara girme. Bu olanları asla benim üzerime yıkamayacaksın. Evet, kızına sen konuşacaksın, ben değil.
Tabii. Kaç kaç. Her zaman yaptığın gibi kaç gene.
Belki senden öğrenmişimdir.
Kaç, ben konuşurum kızımla. Gerekeni ben yaparım, sen hiç merak etme.
Konuş bakalım.
İnsan bazen yanlış yaptığını kabul etmeli. Yani özür dilemek kötü bir şey değil. Yani ben annemin yerinde olsaydım sana çok farklı davranırdım. Yani bir kere burada kalmana izin vermezdim zaten. Yani biz annemle çok benziyoruz birbirimize. Ama tabii her konuda da aynı düşünmüyoruz. Yani o senden sadece bir özür bekliyor. Bunu bana söylemedi ama biliyorum. Yani zaten benim annem senin bir yere gitmene izin vermez. Ne olursa olsun ağlar, üzülür, acısını içine gömer ama yine de izin vermez. Özür dilemek insanı özgürleştirir. Gerçekten.
Ufuk.
Buyurun Ahmet Bey.
Kerem dönmedi mi daha?
Hayır efendim. Can kaza yapmış da.
Tamam, biliyorum.
Doğru mu bu ha? Bu mektuptaki yazanlar doğru mu? Adam yazmış, babanın katili Ahmet Sayer diye yazmış. Sen mi öldürdün Barış'ın ailesini? Ha? Baba, iyi misin?
İyiyim. Aa, arkadaşın nasılmış?
İyi, fena değil. Şimdi onu eve götürdüm. Ben biraz aşağı ineceğim.
Tamam.
Anneanne, ben dışarı çıkıyorum. Haber vereyim dedim işte, arkadaşlarla çıkacağız, eğleneceğiz, biraz içeceğiz. Yani ondan sonra belki diğer arkadaşın evinde parti varmış, oraya gideceğim, tamam? Hiç konuşma konuşma yani, beni vazgeçiremezsin. Ben gideceğim, tamam? Çeneni yorma. Bak gidiyorum. Anneanne, gidiyorum. Bir şey söyle. Barış de. Gidemezsin bak de. Otur oturduğun yerde de. Hep öyle söylerdin ya. Hadi şimdi de söyle. Bir şey söyle bana. Hadi Barış de. Oğlum gitmedi. Hadi anneanne. Ne olur bir şey söyle. Bir şey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.